Altınla yarışıyor. Takvim'in haberi bu. Takvim gazetesinin haberi. Görelim neymiş bu altınla yarışan? Efendim, Karabük'ün Safranbolu ilçesinde yetişen safranın hasadı sürüyor. Safran üreticisi İsmail Yılmaz talebin her geçen yıl arttığını belirterek gramının altı yüz liradan satılacağını duyurdu. Gramı altı yüz lira. Bugün altının gramı kaç para? altı yüz lira gramı altı yüz liradan satılıyor. Neredeyse, neredeyse değil, fark da var da. Yani ama altın gibi değerli bir e, üründen bahsediyoruz. Öyle söyleyelim. Safran altın gibi değerli bir ürün. Gıdada kullanılıyor, ilaçta kullanılıyor, kozmetik ürünlerinde kullanılıyor. Efendim birçok alanda kullanılıyor. üç bin beş yüz yıllık bir geçmişe sahip bu safran ve Bizans döneminde Batı Anadolu'da ticaret yapan, Osmanlı döneminde de önemini koruyan safranda şu dönem hasat dönemi. Toplanan ve tek tek ayıklanan safranın seksen bin çiçeğinden sadece yarım kilogram ürün elde ediliyor. seksen bin çiçek koparılıyor. O çiçekten sadece bakın e, yarım kilogram ürün elde edilebiliyor. Karabük'ün Safranbolu ilçesinde safran üreticisi İsmail Yılmaz hasat sürecine ilişkin şunları söylemiş. Safranbolu safranına oldukça fazla talep var çünkü ürün çok kaliteli. iki bin yirmi beş ürününü bir gram fiyatı altı yüz liradan satacağız gibi görünüyor. Tabii bu sezon sonu belli olur ama şu anda görülen fiyat bu demiş sayın seyirciler. Ee, safranın gramı altı yüz lira. Kanser, öksürük, astım, bronşit, cilt, bağışıklık, hormon bozukluğu gibi hastalıklara iyi gelmesiyle bilinen safran havaların serinlemesiyle bu yıl erken çiçek açmıştı demiş. Her derde deva başlığı da safran için atılmış. Ne güzel değil mi? Rabbim ne güzel bitkiler yaratmış bizlere. Hepsinde bir şifa var. Ee, e, yani bile bilene tabii. Bile bilene doğada olan, şu hayatta olan ve yaratılan hiçbir şeyin e, böyle boş olmadığı, böyle yani rastgele olmadığını aslında bir kez daha görüyoruz. Böyle önemli bitkilerle her derde deva, her derde deva şifa olan bitkilerimiz var ve bu memlekette yetişiyor. Şimdi bu mesela safran dediğimiz bitki her coğrafyada yetişmiyor ki. Benim memleketimde bu da yetişiyor. Tropikal iklim dediğimiz bölgelerde yetişen ürünler de yetişiyor. En kurak iklim dediğimiz dünyanın farklı coğrafyalarında olan ürün de yetişiyor. Değil mi? En sıcak iklimdeki ürün de yetişiyor. Yani bu coğrafya öyle bir coğrafya. Yani aynen öyle. Aynen öyle. O yüzden bu memleket ve bu topraklar değerli. O yüzden dünyanın göz bebeği, ortası ve kıymetlisi bu topraklar. Yani o yüzden cümle cihan bu topraklar için savaşmış, tarihte kan dökmüş, çağlar açıp çağlar kapatılmış. Kolay değil. Kıymetini bilmiyoruz. Kıymetini bilmiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.